Selam arkadaşlar, ben Ertuğrul. Gaming Gen TR stüdyolarına hoş geldiniz. Bugün sizler için Asus rog Strix Scope RX Red oyuncu klavyesini inceleyeceğiz. Videoya başlarken sizlere güzel bir haber vermek istiyorum. YouTube videomuza özel bu klavye çok özel bir fiyattan satışa sunulacak. Kampanyayı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Öncelikle klavyenin switchlerinden bahsetmek istiyorum. Bu switchler 40 gram bir güç ve 1,5 mm bir mesafede aktif olabiliyor. Ayrıca optik mekanik bir switch olması sayesinde 100 milyon tuş vuruşuna kadar dayanıklı oldukları için uzun süreli kullanımlar için ideal bir klavye olduğunu söyleyebilirim. Klavyenin tuş diziliminden bahsedecek olursam da oldukça sade bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Ek bir multimedya tuşu bulunmuyor bu klavyede. F tuşları diye bildiğimiz tuşlara Fn tuşlarıyla kullanabileceğiniz multimedya tuşları atanmış, klavyenin boyutu büyütülmemiş. Ayrıca üzerindeki CTRL tuşunun diğer klavyelere göre daha geniş olması sayesinde oyun oynarken elinizle yanlışlıkla bir Windows tuşuna basma ihtimaliniz biraz daha azalıyor. Ayrıca Armoury Crate yazılımı üstünden klavyemizin üstündeki RGB'leri ve makroları da yönetebiliyoruz. Eğer yazılım kurmak istemiyorsanız da üzerindeki Fn tuşuna basarak sağ ve sol yön tuşlarını kullanarak önceden ayarlanmış modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Klavye parlaklığını da yine üst ve alt yön tuşlarıyla ayarlayabiliyorsunuz. Klavyeyi kullanmaya başladığınız ilk andan itibaren klavyenin ne kadar kaliteli malzemelerle yapıldığını gerçekten anlayabiliyorsunuz. Elimizin değdiği kısımlarda alüminyum bir çerçeve kullanılmış. Tuşların diğer klavyelerdeki gibi sağ sola hareket etmemesi, tuşa neresinden basarsanız basın aynı hissiyatı vermesi bu klavyeyi diğer klavyelerden ayırıyor. Ayrıca en büyük özelliklerinden biri IP57 sertifikasına sahip olması. IP sertifikalarına biz telefonlardan zaten aşinayız. Buradaki ilk rakam bize ürünün toza karşı dayanıklı olduğunu gösterirken ikinci rakam ise suya karşı dayanıklılığının derecelendirmesini gösteriyor. Bu klavyedeki ilk rakam 5, toza karşı dayanıklı olduğunu, ikinci rakam ise 7, suya karşı 30 dakikalık bir daldırmaya dayanıklı olduğunu gösteriyor. Yani klavye başında eğer yemek yiyorsanız ve içecek tüketiyorsanız üzerine bir şey döktüğünüzde endişelenmeden klavyenizi temizleyebilirsiniz. Şimdi klavyemizin genel özelliklerinden bahsettik. Switch sesini duymadan videoyu kapatmak olmaz. Hadi gelin bir switchlerin sesini dinleyelim. Evet, bugün YouTube videomuza özel fiyattan çıktığımız Asus rog Strix Scope Red oyuncu klavyesini inceledik. Oyun oynamayı sevenler ve kaliteli bir klavye arayanlar için mükemmel bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Klavyeyi satın almak için açıklama kısmındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Kampanyalarımızdan haberdar olmak için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Gaming Gen TR stüdyolarından şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.